Selamun aleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoda tekrardan beraberiz. Kuşları bıraktık bahçeye. Bütün kuşlar şu an bahçede. Birkaç tanesi hariç. Onlar da kim diyecek olursanız tabii ki de keyifsiz olanlar, hasta olanlar, onlar ayrı karantinada. Bugün dün yakalamış olduğum kuşun kanadını makasla kesecektim biliyorsunuz. Ve onu dün sizlerden yorum aldıktan sonra bunu yapacağım dedim. Dün atmış olduğum videoda videonun altında yorumlar yazmışsınız ve yorumları tamamen okudum. Herkes kanadını makasla diye yorum atmış. Sizin düşüncelerinizi aldıktan sonra bugün bir karara vardık ve kuşun kanadını makaslayacağım. Kuş hemen şurada arkadaşlar, gayet de güzel ve sağlıklı görünüyor. Neredesin? Şu. Hemen şu. Şu an kanadını bantladım. Biraz güzel bir eski mavilerden böyle koyu bir mavi kuş. Gaga siyah. Şu an tamamen kamerayı onun üzerine çekmişim. Ve onu sizlere göstermek istiyorum. Dün onu yerde göstermemiştim. Şu şeyle nedir? Nudi ile eşi dursa arkadaşlar aslında daha düzgün çekeceğim sizler için. Ama abu eşek sıpası var ya, abu ağzının orta yerine böyle kulağını çektiğim. Getir kulağını getir, kulağını kulak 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 kulak. <laughs> Çekecektim, çekemedim kulağını. Şurada kuş. Gayet güzel görünüyor. Şimdi birazdan makası alacağım. Ve güzel bir şekilde kanadını makaslayacağım. Buna siz şahit olacaksınız tabii ki. Bu videoyu da böyle yapmak istedim. Biraz yakınlaştırayım sizler için ona. Neredesin lan? Şu an kamerayı tamamen onun üstüne çektim arkadaşlar.
Nasıl görünüyor sizce? İyi mi? Maşallah var. Tüye girecek büyük ihtimalle, öyle görünüyor. Çünkü birkaç kanat teleğini atmaya başlamış. Zaten kanadını makaslamam da daha çok işine yarayacak onun. Şimdi makasımızı alalım ve masaya geçelim. Bantlamışım kanadını. Bantları keselim ve kanadını makaslamaya başlayalım arkadaşlar. Hadi hazırsak geçek. Evet. Kuşumuzu aldık şu an. Dün kaçmaması için kanatlarını bu şekil bantladım. Şimdi bu bantları makasla güzel bir şekilde sökeceğim. Şöyle tutayım. Her şeyi ince ayrıntısına kadar size göstereceğim. Öyle yapacağız onu. Evet, bantımızı şu an söktük arkadaşlar. Kanatları gayet düzgün. Şu telek yeni atmış. Bu teleyi kesmeyeceğim. Şu teleyi kesmeyeceğim. Ama diğer telek bak zaten bu da hemen kendiliğinden çıktı zaten. Zaten tüye girmiş ya kuş. Hemen teleklerini yeni atmaya başlayacak. Olmazsa aslında çekmeyi düşünüyordum. Daha çabuk çıksın diye ama siz makaslayın demişsiniz. Sizleri dinleyeceğiz. Şu telek de yeni mi çıkmış? Yok, o telek eski. Şu ikisini alıyorum. Baş ikisi aldım. Bir tanesi zaten kendiliğinden attı. Başka hangi telek var? Şu teleyi de alacağım. Şu orta teleyi, şunu. Şunu da alacağım. Ama bir de şunu alacağım. Şu yeni çıkan teleyi almadım. Çünkü daha süttür bu. Bunu alırsanız kuşun kanadı kanayabilir ve zarar verebilirsiniz kuşa. Bu nedenden dolayı onu kesmiyoruz arkadaşlar. İkinci kanadına geçiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika genç. Bir dakika bekle. Evet, geçiyoruz şimdi ona. Kanadımızı açıyoruz. Yani biraz imkansızı başarmaya çalışıyoruz aslında. Neden diyecek olursanız. Kameranı tut. Kanadını kes. Kuşu tut. Bak bu da aynı şekil çıktı kendiliğinden, görüyor musunuz? Diğer kanadı da aynı şekilde çıktı. Belki bunlar hemen atacak zaten. Şimdi aynı şekilde ne yapıyoruz? Baş iki kanadı kırptık.
Şuradan da iki tanesini kırpacağım. Yine aynı şekil. Öbürüne dokunmayacağım arkadaşlar. Bak yine bunu bıraktık. Çünkü bu kanat yeni. Daha yeni çıkıyor. Her iki taraftan da aynı şekilde zaten. Göstereyim onu sizlere. Bak bu da aynen öyle. Bu kanat da aynen öyle. Bunları dokunmuyoruz. Bunlar yeni kanatlar. Yeni kanatlara dokunmuyoruz. Zaten kuş tüye girmiş. Kendini düzeltecek. Daha güzel olacağından eminim. Derli toplu zaten. Paçaları maçaları deseniz düzgün. Şöyle göstereyim. Ayakları falan temiz. Kuyruğunu da yeni yeni atmaya başlamış. Son iki yandan telekleri daha çıkmamış. Onları da atıp yenileyecek büyük ihtimalle. Biraz yakından göstereyim size. Gagasını magasını falan her şeyini böyle daha net görün. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin yorumlarınız benim için önemlidir. Okuyorum hepinizin yorumlarını. Ona göre bir hal çaresine bakacağız. Eğer kuşların arasında direktmen bırakmamı istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Hayır bırakma şu an, karantinaya falan koy, birkaç gün öyle dursun diyorsanız da tekrardan yorumlarda belirtin ki ben de ona göre bir adım atayım. Şimdi fazla elimde durdurmak istemiyorum. Yere bırakacağım. Biraz yerde takılsın. Yani kanadının kesik olduğunu fark etsin. Ona göre hareket etmeye başlasın. Hadi bir yere bırakalım onu. Bakalım. Aslan parçası. Şu an biraz böyle neye uğradığını şaşırdı aslında. Ne oldu? Neden beni bu kadar tuttu? Elinde ne yaptı gibi kendini şu an bak kanatlarıyla oynamaya başladı. Şimdi ne yapacağım? Çağıracağım onu. Gelsin bir tekrardan keyifli bir şekilde bir yemini memini yemeye başlasın. Yani yabancılık falan çekmemesi için bunu ona yaptıracağım. Haydi bakalım. Bak şu an hiçbir şey olmamış gibi bir mod verdim üzerine. Tekrardan yemeğini memeğini yemeye başladı. Kanatlarını atıyor arkadaşlar zaten. Hemen şeye girecek. Hemen zaten siz deyin. Tüye girecek zaten, kendini düzeltecek. Baksana zaten o diğer kanatlarını da çekmeye çalışıyor. Tekrardan düzeltebilmesi için.
Yabanilerin arasında birkaç gündür böyle takılıyordu. İlk başta gittik. Yakalamaya çalıştık. O gün yakalayamadık. Sonra içimde kaldı böyle. Dün işten gelirken de böyle rastladım ona. Dedim valla bu sefer kaçırmayacağım onu. Oradaki yemci kadından yem istedik. 2-3 bardak yem verdim. İkinci bardakta zaten yakaladım onu. Üçüncü bardağı da kuşu yakaladıktan sonra önlerine attım yabanilerin. Ve kalktım eve geldim. Kuşların arasına getirdim onu. Aslında bugün onu kuşların arasına bırakmayacaktım. Lakin bugün sizler için bu videoda dedim biraz yerde görün onu. Onun için yere bıraktım zaten. Kuşumuzu kanadını çektik. Çektik diyorum. Kestik, makasladık. Artık yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna gelebiliriz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.